Ebu Bekir Verrak Hazretleri var. Oğlunu Kur'an-ı Kerim öğrenmesi için hocaya gönderiyor. Bir gün çocuk erken dönüyor hocadan, mektepten ve çocuğun böyle benzinin sarardığını, üzgün ve bitkin bir halde olduğunu görür. Bu dikkatini çeker tabii, sorar oğlum hayırdır ne oldu diye sorar. Bunun üzerine çocuk der ki, ey babacığım, bugün hocamız bize bir ayet öğretti ve onun manasını söyledi ki ondan dolayı ben bu hale geldim. Evladım o ayet hangisidir diye sorunca çocuk şu ayeti okudu. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Eğer inkar ederseniz, inkarınızda ısrar ederseniz, çocukları ak saçlı ihtiyarlara döndürecek o günün şiddetinden, dehşetinden nasıl kurtulacaksınız veya nasıl korunacaksınız? Kıyametten bahsediyorum ayet-i kerime. Öyle bir gün sizi bekliyor ki o gün çocukları ak saçlı ihtiyarlara döndürür. O günün dehşeti, o günün şiddeti. O gün hamile kadınlar çocuklarını düşürür ve emmekte olan, emzirilmekte olan bebekler de artık emmekten kesilirler. Öyle dehşetli bir gün. Ve ayetin çocuk üzerindeki etkisi bu şekilde, çocuk harap ve bitap bir şekilde eve dönüyor ve çocuk hastalanıyor kardeşlerim. Bu ayet bir ayetin tesirinden dolayı hastalanıyor ve birkaç gün sonra da ruhunu teslim ediyor. Artık nasıl bir tesir ettiyse çocuğa. Zaman zaman oğlunun kabrini ziyaret ediyor Ebu Bekir Verrak Hazretleri. Bir gün kabre geliyor ve şu şekilde sesleniyor oğluna. Önce kendisini bir kınıyor. Diyor ki ey Ebu Bekir, senin oğlun Kur'an'dan bir ayet öğrendi de Allah korkusundan dolayı ruhunu teslim etti. Sen ise bunca zamandır Kur'an okuyorsun da Cenab-ı Allah'ın haklarından bir çocuk kadar korkmazsın diye kendisini bu şekilde kınıyor kardeşlerim, azarlıyor kendisini. Ama biz de hatimler iniyoruz, Kur'an-ı Kerimler okuyoruz. Her gün namaz kılarken sureler okuyoruz. Bizde niye tesir etmiyor? Biz bunun muhasebesini yapmamız lazım.